Geliyorum.
Eğitimine devam ediyor Banu. Bizden kazandığı ödülü de gastronomi eğitimine yatırmış. Hala da devam ediyor.
Gayet güzel, başarılı.
Zaten 2 yıllık bir eğitimi vardı öncesinde de.
Yatırmalı zaten, daha şu an çok bir bilgisi yok. Yani sıfır gibi bana göre.
Nasıl risk almadım? Nasıl basit ya? Hayret bir şeyler. Ne yaptım ki ben? Ya ben zaten oturdum, yattım, kahvemi içtim. Görmediniz mi ne haldeydim?
Dünkü masada hiç yorum yapamadı Zuhal Hanım. Kaldı öyle hani.
Biraz sessiz de evet size nazaran.
Menüye uzak olduğundan olabilir.
Evet.
Evet.
Ben az çok tekniklerini biliyordum hani yemediğim şeylerdi ama en azından Berfu Bey'le teknik konuşabildik diye düşünüyorum.
Ha. Peki şimdi dünle mukayese edersek ki her gün yapacağız bunu, belli oldu yani. Tabii ki aşçılar haftası iddialı bir hafta, zor bir hafta. Şimdi dün de çok riskli bir menüydü.
Kesinlikle.
Evet.
Bugün de çok garanti bir menü diyorsunuz.
Hemen size de alabilir miyim lütfen?
Tabii ki buyurun.
Kesinlikle öyle.
Peki şimdi İsmail tekrar düne dönelim ve bugünü mukayese edelim. Dünkü menü mü,
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
bugünkü menü mü?
Ya lezzetini bilmiyorum bugünkünün ama risk olarak dünkü menü tabii ki.
Hiçbirimiz bilmiyoruz.
Risk almak diyor da çiğ karidesle havyar mı koysaydım önüne? Tatlı niyetine ya. İstiridye mi koysaydım önüne? Risk almak bu mu? Olmayan lezzeti sunmak mı? Bırakın yerim ahçılarını ben ya.
İşte hep gene aynı yerde dönüp dolaşıyoruz.
Kesinlikle dünkü Berfu.
Yani risk mi almalıyız yoksa garanti alıp yapabileceğimiz lezzetli yemekler mi
Maalesef.
Bence risk alıp lezzetli yemekle yapmak lazım.
yap?
İkisini bir arada yürütmek gerekiyor.
Ah.
Aynen öyle.
Mesut Bey alabilir miyim?
Güzel, sen de böyle düşünüyorsun Toprak.
Teşekkür ederim.
Evet, çünkü risk alması gerekiyor. Yani sonuç olarak özel bir bölüm. Aşçılar yarışıyor.
Evet, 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 evet.
Lezzet tabii ki de önemli ama biraz da risk alacak yani. Biraz değil, risk alacak yani Zuhal Hanım. Bu böyle bence.
Menümden çok memnunum. El lezzetime her zaman olduğu gibi güveniyorum. Yaptığıma inanıyorum. Ben hiçbir zaman basitlik, zorluk olarak değerlendirmiyorum bu yarışmayı. Lezzetli olan her şeye puan veririm. Benim için dünya mutfağı olmasına gerek yok. Hani sunum evet, görsel olması ona katılıyorum. Doğru, ben o konuda zayıfım. Yeni başladım eğitimlerime. Ama hiçbir şekilde böyle entel dantel şeyler öyle bir şey yok arkadaşlar. Lezzetli olsun yeter. Dün dünya mutfağı yedim de ne oldu? Çıkışta soda içtim ya. Aa, vallahi soda içtim. Aşağıda Allah'ıma <laughs> şey geldi, denk geldi bana da. Bakkal gittim soda aldım, mahvoldum, yemek yiyemedim ya. Zaten zayıfım. Daha beter şey olacağım.
Ne diyorsun Mesut bugünkü menüyle dünkü menüyü karşılaştırırsan? Dün de çok fazla bir şey yiyemediniz.
Evet, çok fazla bir şey yiyemedik. Dün risk alınmıştı ama önümüze gelen yemekler hani istediğimiz şekilde veya bilmiyorum kendisi açık konuşacak mı ama istediğinizi verebildiniz mi gerçekten?
Yani benim ufak tefek hatalarım olduğunu kabul ediyorum ama tamamen istediğim şekilde çıktığımı da kabul ediyorum yani. Ama hatalarım olduğunu kabul ediyorum.
Havuçlu aşçı çorbam nefis bir çorbadır. Yani denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli, çok besleyici. Acaba yemişler mi? Havuç çorbası diyorlar bir de. Hayretler. Çok biliyorlar. Bir yesinler de o zaman göreceğim ben hepsini.
Peki dünkü yemekler, yani yemekler mi size hitap etmedi, pişme şekilleri mi? Yani istenilen gibi olsaydı diyorsun, ne olsaydı tatmin olurdu?
Şöyle mesela teknikleri tamam okey kullanılmış ama bazı belki süresi yeterli değil. Mesela asitte pişirmek için sürenin yeterli olmamış olabilir.
Evet.
Karidesiyle ilgili kendisi de bir dezavantajı oluşmuş. Kendisi anlattı bana. Donukmuş herhalde karidesleri. Bu yüzden de iyi pişmemiş asitinde.
Ha.
Evet.
Temizlenmesiyle ilgili problem vardı. O zaten çok büyük bir ciddi sıkıntıydı.
Ama şimdi işte o riskleri de siz hesaplayacaksınız. O karidesleri sen hani bunları da düşünerek biraz mı menüleri seçmek lazım?
Evet.
Hani daha ulaşılabilir, daha kolay. Mesela tabii ki tazesi çok daha rahat pişer yani donmuşa göre.
Evet,
Evet.
Çözüldüğü zaten niye donmuş alıp çözdürürseniz çözdürün o lezzeti.
işlemesi daha kolay.
Balıkta da öyledir.
Evet.
Kesinlikle.
Tazesinin pişme şeyiyle, verimiyle, performansıyla donmuş buzluktan çıkardığınız balık aynı keyfi vermez yani.
Vermiyor.
Yani benim menüyü de seçme amacım aslında Best of Aşçılar Yarışması.
Kaybeder bir takım özelliklerini.
Her aşçının her türlü menüye bence hakim olması gerekiyor. Tüm lezzetleri tatması gerekiyor.
Doğru.
Yani yapmasa da bile bu lezzetlere aşina olması gerekiyor.
Doğru.
Ben de bunu bile bile bu menüyü bilerek çıkardım aslında. Ya benim tek kötü yanım o damak tatlarına uygun olmamaları.
Sen yani aslında az çok sen de tahmin etmişsindir.
Teşekkür ederim.
Ben de menüyü duyduğumda eyvah dedim ama yani bence alınması gereken bir riskti. Ben seni tekrar tebrik ediyorum. Çok radikal, çok ekstrem şeylerle geldin.
Çok teşekkür ederim. Evet.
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 Yani işin içinde olanlar için, sektördekiler için değil belki ama bizler için, bu format için, diğer aşçılar açısından da baktığımızda aslında bir hayli cesur davranmışsın.
Teşekkür ederim.
Onun için tebrik ederim.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Yani herkesin
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
yapmaya cesaret edemeyeceği şeyler.
Evet.
Başkasına kolay gelebilir daha ileri düzeydeki bir aşçıya, şefe.
Evet.
Ama sizlerin düzeyine baktığımızda ya da işte dün de İsmail dedi ya damağımıza hitap etmiyor, ben bunları yiyemem, işte ona keza Banu ben zaten karides de yemem.
Hı hı. Evet.
Ama Berfu'ya şurada hak vermek lazım. Açık olmanız lazım sizlerin diğer yarışmacılara göre.
Evet.
Açığız ama şey var mesela ben menünün altından kalkabildiğini, tam anlamıyla kalkabildiğini diyeyim de haksızlık etmeyeyim, düşünmüyorum.
Düşünmedim.
Ne konuda yani peki düşünmüyorsunuz?
Ya en önemlisi ana yemektir ya mesela. Hani ana yemeğinizde çok büyük ciddi sıkıntı vardı. Hem temizlenmemesi hem pişmemesi.
Hı hı. Hı hı.
Hani zaten salatanızı hepimiz beğendik. Patates pürenizi keza öyle hepimiz
Evet.
Aynen evet.
çok beğendik.
Hı hı.
Ama ana yemeğiniz çok ciddi anlamda sıkıntılıydı.
Anladım.
Hiç pişmemiş değildi ya o gene
Yani Zuhal
Yok o kadar demiyorum.
karidesin ama lezzeti çok güzeldi.
Hanım ama direkt Mesut Bey'in karşısındaki tabak benim karşımda olduğu için ben o temizlenmeyen kısmını görünce yani sonuç olarak bir aşçı da bütün temizliğini de yapması
Ha görünce
Teşekkür ederim.
gerekiyordu bu konuda.
orada evet büyük hata etmişsin.
Kusura bakmayın,
Onu zaten kabul
Börülceler
boşalmışsın.
ettim.
sapıyla gelmişti mesela, yenilebilir gibi değildi. O da
Börülce de biraz bulmak zordu işte. Bulduğum için yani bulduğum börülceler tam güzel değildi.
Sizin de alabilir miyim bardağınızı?
İşte onu da çevirmeye çalıştım.
E tabii tam zamanı değil çünkü. Zamanı da değil.
Yani elimden geldiği kadar güzel bir menü çıkartmaya çalıştığıma inanıyorum ben.
Keşke zamanı olan bir menüyle katılmayı tercih etseydiniz de
Şöyle verdim sizin de.
ya menü seçerken sadece şey yapmamak lazım.
hani
Bütün altyapısını, her şeyini
Evet, çok klasik
Tabii
düşünmek gerekiyor.
de gitmek istemedim işte.
mevsiminde şeyler de kullanmak lazım.
Evet, bütün her şeyi düşünmek, tedarik edebilecek miyim, bulabilecek miyim, yetiştirebilecek miyim? Bütün hepsinin hani nizam plas hazırlıyoruz ya mutfakta. Onun bir ön çalışmasını yapmak gerekiyor bence.
Evet.
mesela Banu Hanım'ın mevsim salata yapması gibi.
Doğru söylüyorsun.
Ha.
Bu kadar basit bir salatayla kış salatası yani.
Bir kış salatası gelseydi önümüze daha iyi olabilirdi tabii.
Ne fark var? Hepsinin içerisinde aynı havuç, turp, yeşillik.
Onda lütfen brokoli, karnabahar falan var ya, onu kastediyorlar galiba.
Onu diyor yani.
Ben
Evet.
Sebzeler
Kış salatası
haşlanmış
haşlanıyor falan.
yani.
Afiyet olsun lütfen.
Hadi afiyet olsun, buyurun.
Teşekkür ederiz.
Kesinlikle Best of haftasına yakışan bir menü değil. Risk almamış. Çok basit bir menüydü. Ya kendi içerisinde lezzetli olabilir ama dünkü riskli menünün karşısında bu dezavantaj oldu maalesef.
Menüsü best of haftasına yakışan bir menü değildi. Risk alınmamış bir menüydü. Basit demeyeyim ama kolay bir menüydü.
Best of haftasına yakışan bir menü değildi kesinlikle. Hiçbir şekilde risk almamış, yetiştiremeyeceğini tahmin etmiş. Ondan dolayı da basit bir menüyle katılayım. En azından bununla yetiştireyim ve en azından yaptım diyeyim imajını vermek istedi.